Allah, kim geldi acaba? Akşam akşam. Yaz, Lina. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altta da yazdığı gibi Yaz'la birlikte oyun oynayacağız ve Lina ile birlikte. Yaz'ın da YouTube kanalı varmış. Ona da abone olup beğenmeyi unutmayın. YouTuber'lar geldik, toplandık daha iyi.
YouTuber ben YouTuber'ım.
Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Şimdi biz bunu kafamızdan uydurduk. Şimdi arkadaşlar bir dakika çekilin, oyunu anlatacağım ben.
Evet.
Şimdi banyo gidiyoruz. Kaçar kaçar sayalım. beş. beş, beşten beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş.
Beş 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 beş.
Ama Lina tabii sayamıyor. O zaman yirmiye kadar sayalım. Birer birer.
Tamam.
yirmiye kadar sayıyoruz arkadaşlar.
Evet.
O zaman biz saklanacağız. Aynı saklambaç gibi. Sonra o arayacak, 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 arayacak. Sonra istersek onu korkutacağız. Daha korkunç olsun diye. İstersek de onun önüne çıkacağız. Ben buradaydım, bulamadım diye arkadaşlar. Ve arkadaşlar ebelemece yok. Ebelemeden oynayacağız ve süresiz arkadaşlar.
Evet. Evet.
<laughs> Ben oynamak istiyorum arkadaşlar böyle.
Evet, <laughs> ben de çok güzel oynamak istiyorum.
Hadi o zaman başlayalım. Burada kim şey olsun?
Ben alacağım. Ben alsam.
Ebe. Ama sıra sıra oynuyorduk hatırlıyorsunuz. Büyükten küçüğe miydi?
Evet.
Ben, benden yazan.
Ee, ne yapalım ben?
Arkadaşlar.
Hayır, senden Lina'ya.
Bu arada
Büyükten küçüğe.
<laughs> arkadaşlar neyse. Bu arada kuralını söylüyorum. Dolapla saklanmak yok. Yatak odasında saklanmak yok. Ve arkadaşlar e, oturma odasında annelerimiz var arkadaşlar. O yüzden oraya da gitmesek daha iyi olur bence. Like'ları atın istiyoruz yani. O kadar uğraşıyoruz arkadaşlar.
Evet. İstiyoruz.
Like istiyoruz.
Like.
Abone istiyoruz.
Lina çıldırdı arkadaşlar.
Bu arada banyo yok, tamam mı? Banyo yok. Çünkü banyoyu ben sayacağım. Böyle kapımı kapatacağım arkadaşlar. Sayacağım. Onlar nereye saklanırsa saklansın hemen. Bir, iki, üç, dört. Gözümü kapatmaya gerek yok. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakalım bakalım bunlar yine neredeymiş arkadaşlar. Bence bir, bir kere gülün bakayım. Bir dakika. Ödüm patlatabilir arkadaşlar. Bir kural koymuştuk da. İkilerde mi acaba bunlar? Yok arkadaşlar.
<laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Gelin. Yağız, ya ay Yağız diyorum ben sana. Yaz. Bu arada oh düşüyordu.
Oh.
<laughs> Gördünüz mü?
Oh.
<laughs> Bu arada arkadaşlar e, bir, biz, bizim saniyemiz olsun, tamam mı?
Oh.
O saniye içinde yüz saniyemiz olacak. yüz saniye içinde bulmaya çalışacağız arkadaşlar. yüz saniyede bulamazsak çıkacaklar. Haydi o zaman aa, devam edelim. Hatta elli saniyede olabilir. yüz mü elli mi? elli olsun.
Yüz mü?
Bence elli.
Bence de.
Arkadaşlar şimdi yazda sıra. Yaz sayacak biz yine ikimiz.
Saklanacağım.
Saklanacağız. Hadi yaz, Yaz Bey. Hadi bakalım.
Yazık yazık.
<laughs> Yaz. Hadi sen bakalım. yirmiye kadar. Arkadaşlar bey mi hanımefendi? Hadi geç bakalım. Biz bence ay bu tarafa mı doğru gitsek? Hadi sen git. İçeri gir.
Ben kaça kadar sayıyordum bu arada?
Kaça gidiyorum? yirmiye kadar birer birer yirmiye kadar.
Tamam. Baba kuzu.
Girdi arka. Kapıyı da kapat.
Baba
Bak kapıyı da kapat.
Bir.
Arkadaşlar ben burayı saklanacağım. Çok belli etmeyeceğiz, tamam mı Lina? Geç şuraya.
Böyle yapalım mı? Evet bu arada her an bize böyle yapabilir. Ama ben ben saymam.
Sus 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 sus. Hiçbir şey yap belli etme. Burada yokmuş gibi. on üç diyor arkadaşlar. Girmedi. Şşt.
Bak buradaysanız ses verin.
<laughs>
Korkmadım bak.
Aa, yaptın. <laughs> Neyse.
Korkmadım.
Sanki korkmadın sanıyorum ama sen <laughs> arkadaşlar. Neyse Lina da sıra. Hadi Lina.
Ben yirmiye kadar.
Hadi say bakalım.
Hadi ben bak.
Arkadaşlar kanıtını göstereyim. Sayıyor mu bakıyor mu bize? Şöyle gittiğini de gösterelim.
Bakalım. Bye bye.
Kapıyı kapatalım. Ben düşünüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, otuz.
Ölüm, arkam, sobe, saklanmaya, ebe.
Kötüymüş.
Görmüştüm, benim odamda diye görmüştüm.
Arkadaşlar zaten yüz saniyesi geçmişti be. Yok elli saniye.
Görmüştüm, beni açmıştı, beni açmıştı. İlk önce görmemiş gibi yapayım demişti.
Ee, o zaman gelseydi keşke ama otuz saniye geçti galiba. yirmi saniye daha sonra gelseydin oyunu kaybederdin. Arkadaşlar şimdi ben de sıra, ben sayıyorum. Haydi bakalım Yaz'la Lina sakla, saklansın, planlarını kursun. Burada yine kapıyı açtım biraz baktım. Böyle bakmak da yok. Biz orada tam girerken baktım. O yüzden biraz biz endişelendik, korktuk. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yavaş sayıyorum. on altı, hiç acelemiz yok. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Gel arkadaşlar, geldik artık. Şimdi arkadaşlar ben onları iyice bir iyice bir tarayacağım. Bakalım neredeydiler? Oturma odasında değillerdir. Kesin. Ya şurada pembe bir kız gördüm sanki. Pembe bir kız gördüm burada. Miu miu miu. Sanki oyun saklambaç. Aa Lina'cığım seni de gördüm. Burada çıkmak yok, tamam mı? Ya kaldığınız yerde ya, Lina. Artık şöyle bir kural da olsun. Ben on saniye beş saniyede buldum ama şöyle bir kural da olsun, çıkmak yok, tamam mı? Ve e, kararlaşacaksınız ikiniz.
Ama biz kararlaşmadık ki.
Böyle birlikte biriniz yenilirse ikiniz de yeniliyorsunuz ama şu an bu yani bir şey olmadı arkadaşlar. Haydi o zaman yaz saklansın. Hadi yaz sayıyor, pardon saklanıyor diyorum arkadaşlar. Kafam gitti. Hadi bakalım. Yazcığım sen saymaya başla.
Evet, ben gidiyorum arkadaşlar.
Şöyle gösterelim yazın gidişini de. Kutlayalım güzelce bizim.
<laughs>
Hadi yaz. Yazcığım buyurun. Buyurun buyurun buyurun.
Bye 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 arkadaşlar. Bye bye. Bir.
Ne yapalım şimdi? Oh, diyor. Oh, diyor.
Bence daha altı. Altı bizi her an böyle şöyle iyice sıkacak.
Şu kamerayı ne yapacağız? Boş ver, bana doğru bak. Bir dakika sıkıştı.
Ama o yapma. Sıkıştı. Sıkış sıkış.
yirmiye kadardı. Şu an başka bir. Bak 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 bak. Arkadaşlar meow meow dedi bu. Hadi Lina sen say arkadaşlar, bu son turumuz olsun.
Evet. Yenge gidişi.
Aslında biz oynarız bu oyunu da. Video çekmeyerek oynarız.
Evet. Evet.
Hadi bakalım gösterelim. Gösterelim.
Hemen gösterdik.
Hadi başla.
Hadi başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı,
<laughs> Peki niye önceden gelmedi?
Burada olduğunu biliyordum.
Süren gitti kızım.
Evet. Neden?
Arkadaşlar otuz saniyesi gitti resmen kızım.
Neden sonra şaşırdım burada. Nereden dedim. Kesin mutfaktan sesler geliyor böyle tıkır tıkır.
Ay neyse olsun arkadaşlar, bu kadar da oyunumuz. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı hepinizi öpüyorum.
Hepinize ben.